Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Türkiye'de Merkez Bankası'na yeni bir başkan atandı. Yeni bir Maliye ve Hazine Bakanı atandı. İktidar medyasına ve iktidar siyasetçilerine bakıyorum. Zannedersiniz süpermenler geldi. İki süpermen birden geldi. Bir süpermenin neler yaptığını biliyoruz. Bize iki süpermen birden geldi. Ama iki süpermen birden geldi de geldikleri gün daha birbirleriyle çeliştiler. Dün geceki ve bu sabahki videolarımı izlediyseniz hatırlayacaksınız. Merkez Bankası Başkanı fiyat istikrarını önceleyeceğim diyor. Doğru, merkez bankalarının görevi o. Ama bakanı istihdam artışını ve büyümeyi hedefliyor. İkisi bir arada olmaz. Hem canım cennette hem elim günahta. Yok böyle bir şey. Bu özdeyişin hakikisinin ne olduğunu bilen biliyor. Yok böyle bir şey canlarım. İktisat gerçekçiliğine aykırı bir şey. Ya da bir başka deyişle hem 25 kuruşa hem şoför mahalli. Yok öyle 5 kuruşa simit. Yani canlarım, eğer söyledikleriniz tutarlı değilse size kimse güvenmez. Maliye Bakanı'na da artık güvenilmeyeceğini gördük. Merkez Bankası Başkanı biraz daha güvenilir gibi ama bir maliyecinin Merkez Bankası'nda ne yapacağını çok merak ediyorum. Financial Times bir analiz hazırladı. Analizde ben size kısaca bir bölümünden söz edeceğim. Biden'ın yaptığı son açıklamada dünyada zor durumda kalacak olan ya da kaybetmesi kuvvetle muhtemel olan devlet başkanlarını sıralamış Financial Times'ın analisti. Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan, onun kim olduğunu söylemeye gerek yok. Muhammed Bin Selman, Katar Şeyhi. Benjamin Netanyahu, İsrail Başbakanı. Viktor Orban, Macaristan Başbakanı. Recep Tayyip Erdoğan'ın bu isimlerle yan yana anılması ne kadar acı değil mi? Biden'ın seçimini tebrik ederken de geciken liderler arasındaydı. Yani Putin'le beraberdi, Xi Jinping'le beraberdi. Güney Kore Devlet Başkanı Tombiş'le adı beraber anılıyordu. İşte yine Orban Morban bunlarla. Canlarım, ya Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkanının bu isimlerle yan yana anılması beni yaralıyor. Beni yaralıyor. Yaralanmayanlar varsa da söyleyecek bir şeyim yok. Geçeyim bir başka habere. Yabancılar son 5 yılda Türkiye'den 127 bin konut satın almışlar canlarım. Böylece yabancı uyruklulara ait konut sayısı 1,5 milyona çıkmış.
5 kişiyle çarpsanız 7,5 milyon yabancı uyruklu Türkiye Cumhuriyeti'nde konut sahibi. Ben bir ülkenin başka ülkenin yurttaşlarına, halklarına konut satışına karşı bir insan değilim. Küresel bir dünyada bunlar olacak. Hatta keşke olsa, kültür alışverişine de karşı değilim. Önemli olan kültür yozlaşmasına izin vermemek. Türkiye'deki korkum bu tür hareketler, yani irticalar ya da konut satışı nedeniyle ya da konut sahibi olarak vatandaşlık satın alanlar kültürel yozlaşmaya sebep oluyorlar Türkiye'de. Beni korkutan bu. Sadece beni değil, hepimizi korkutması gereken bu. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün 1923'ten sonra başlattığı o batılılaşma, batıcılaşma değil, modernleşme. Yani Japonya'nın 1873'te başlayıp bugün mükemmel bir noktaya getirdiği o kültürel açıdan, medeniyet açısından batılılaşma Menderes iktidarıyla beraber geri çevrilmişti biliyorsunuz. Yani ters döndürülmüştü. Askerler geldiler. Onlar biraz daha yine ileri götürmeye çalıştılar. Sonra tekrar yine Menderes'in devamı olanlar geldiler. Bu sefer gelenler Menderes kadar yapamadılar. Ama ne oldu? Onlar da laiklikte ipin ucunu kaçırarak bu sefer sanki Türkiye'de Müslümanlara baskı varmış havası yarattılar. Ve bir de merkez sağ ve merkez sol o kadar çok paramparça oldu ki ve yaptıkları ya da kendilerine yakıştırılan yolsuzluk iddialarından halk o kadar yaka silkti ki sonunda ne oldu? Önce 1996'da Refah Parti saçma sapan bir adil düzen iddiasıyla %22,5 oy aldı. Ve Necmettin Erbakan Tansu Çiller'in de sayesinde başbakan oldu. Evet. Diyeceksiniz ki kiminiz, dede sen o dönemlerde Refah Yola destek veriyordun. Ben Refah Yola destek vermiyordum. Ben seçimle gelmiş bir iktidarın seçimsiz gönderilmek istenilmesine karşı çıkıyordum. Aman ha. Benim Necmettin Erbakan'la hayatım boyunca hiçbir gün yıldızım barışmadı rahmetliyle. İyi insandı, çok kibardı, çok nazikti, çok beyefendiydi. Beni bizzat davet etti, sohbetlerimiz oldu, hepsi. Ama benim köşem yazılarım orada duruyorlar. Ben Necmettin Erbakan'ın siyasete bakışına hiçbir gün destek vermedim. Canlarım, ya kendi partisinin milyonlarını alıp gitti. Ya bırakın şimdi, ya oralara gelirse girmek istemiyorum canlarım benim. Ama Seçmen bir bakıma İslamcı siyasetin kucağına bilerek itildi. Bunda 12 Eylül 1980 darbesini yapan paşaların da rolü var. Turgut Bey geldiğinde, başbakan olduğunda İslamcı siyasi partilerin neredeyse ömürleri bitmek üzere idi. Ondan sonra yine yanlış bir kafa, yanlış bir zihniyetle yeniden başlatılan kökten laikçi bir uygulama yargıda ve orduda insanları adeta çileden çıkardı canlarım. Bu gerçekleri lütfen ne olursunuz artık görelim ve kabul de edelim hatta. Bu gerçekleri kabul etmezsek Türkiye'mizi muasır medeniyetler seviyesine çıkaramayız. Herkesin inançları olacak. İnançlara baskı olmaz. İnançlarda ne olur? Böyle tarikat gibi, tarikatlar var ya bu cemaatler gibi, din ticareti yapanların üzerine denetim kurulur. Bizlerin peşinde koşacağına, bizim gibi emekli YouTuber'ların peşinde koşacağına Maliye Bakanlığı o cemaatlerin paraları nereden geliyor? Milyonlar dönüyor, milyonlar oralarda. Maliye Bakanlığı bizim 3-5 kuruşumuza bakmasın. Merak etmesin, bu işten yılda 640 bin lira para kazanan yok. Öyle bir para kazanan varsa of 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 hemen ben de onun yöntemine geçeyim. Yok böyle bir para. Kazanılamaz. Ama bizleri sürekli böyle maliyeyle, efendim hesap uzmanlarıyla tehdit etmek yanlış. Önce o tarikatlere gitsinler. O dinci cemaatlere gitsinler. Türkiye işgal altında. Gülen cemaatinin işgali 1 ise bugünkü tarikatlerin işgali 5. Bu kadar iddialı ve net konuşuyorum canlarım. Peki Maliye Bakanlığı bunlarla ilgileniyor mu? Ne ilgilenmesi? Hele şimdi gelen hiç oralı bile olmayacaktır ve çok büyük ihtimalle çok destek verecektir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Maliye Bakanlığı'na sıradan bir devlet memuru getirildi. Bir maden mühendisi getirildi. Efendim şöyle kariyer yapmış da böyle kariyer yapmış da ya bırakın bunları, geçin gidin ya. Bir devlet memuru getirildi. Öyle bir devlet memuru getirildi ki Ulaştırma Bakanlığı döneminde bu dijital ya da internet dediğimiz WWW sistemiyle kavga etti. Kavga ederken de ne dedi hatırlıyor musunuz? Biz de WWW'dan vazgeçeriz. Yerine TTT koyarız. TTT koyarız dedi, yaparız dedi. Bütün dünyaya alay konusu oldu. Ya adam maden mühendisi ne bilsin böyle dijital teknolojilerden, ne anlasın? Şimdi aynı adamı biz getirdik, Maliye Bakanı yaptık. Ben yapmadım, biz yapmadık, yapan yaptı. Ama acılarına biz katlanacağız canlarım benim.
Ve göreceksiniz bu dinci kafa tarikatlere olağanüstü yine para aktarım yapacak. Hiçbirisinin üzerine gitmeyecek, hiçbirisini denetlemeyecekler. Yine bizim gibi normal şartlarda vicdanlı, vicdanlı gazetecilik yapmaya çalışan sosyal medyada kardeşlerime, dostlarımızın üzerine gidecekler, baskı kuracaklar. Bu kadar basit, ben size söylüyorum. Nasıl güveneceksiniz bunlara? Şimdi bu Türkiye'deki 7 milyon, 7,5 milyon insanın ne kadar vatandaş yapıldı bilen var mı? Bilmiyoruz. Onu da bilmiyoruz. Bütün bunları devlet halkıyla paylaşması gereken bir siyasi irade lazım. Var mı? Yok. Öyle bir siyasi irade var ki şu anda bir de çok güçlü bir medyası var. Öyle ya da böyle. Türkiye'de yayınlanan 10 gazetenin 8'i iktidar yanlısı. Ve bunlar öyle sıradan gazetelerde değil. Sabah grubu, Hürriyet grubu, iki grup ve bu iki grup birbirinin dünürleri, birbirlerinden kız aldılar verdiler. Bir bakıma yani akrabalar. Buna sıhri hısımlık denir. Evet, kan bağı değil ama kanunen akraba oldu bu iki grup, medya grubu. Ve ikisi de iktidara destekleriyle biliniyor. Bu gruplardan bir tanesinin genel yayın yönetmeni, Hürriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni Ahmet Hakan, dinlemedim ama bugün öğrendiğim için bugün söylüyorum. Daha önce öğrenseydim daha önce paylaşırdım. Çünkü izlemedim. Sonra arşivden baktım. Pazartesi gecesi programında Ankara Medya grubunun Ankara magazin müdürüyle telefon bağlantısı yaptığında pazar gecesi olan bitenden, yani Berat Albayrak'ın istifasından haberi olmadığını söyledi. Ya olmayabilir mi haberi ya? İmkan var mı? Neymiş efendim, telefonunu kapatmışmış. Ya Hürriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni telefonunu kapatabilir mi? Böyle bir hakkı var mı? Böyle bir lüksü var mı? Bırakın Hürriyet'i ya, sıradan bir yerel gazetenin genel yayın yönetmeni bile telefonunu 24 saat açık tutar. Genel yayın yönetmeni uykuda, istirahatte. Ben şimdi olmayayım. Olay olmasın. Olay yapacaklar, istifa edecekler. Ahmet Hakan'ın istirahat saatinin bitmesini mi bekleyecekler? Bir gazete genel yayın yönetmeninin telefonu kapanmaz. Bir gazetenin haber müdürünün telefonu kapanmaz. İster cep telefonu, ister ev telefonu sürekli açıktır canlarım. Ahmet Hakan ne dedi? Vallahi telefonum kapalıydı dedi, haberim yok ne oldu ne bittiğinden dedi. Anlat bakalım dedi. Bu gazetelerle Türkiye Cumhuriyeti Devleti Bu gazetelerle Türk halkı sağlıklı seçim yapabilir mi canlarım benim? Her zaman söylüyorum, seçimler sadece oy verme özgürlüğü de değildir. Seçimlerin en büyük, en temel hak ve özgürlüklerinden biri seçmenlerin seçecekleri kişileri medya aracılığıyla tanıma hak ve özgürlükleridir. Bu medyayla siz seçilenlerin hangilerini tanıyacaksınız? Sadece iktidar alanlarını tanıyacaksınız. Nasıl? 1'e 5 katarak. Hırsızdan süper dürüst adam yaratacaklar, hırsızdan. Diğer tarafta muhalif ise mükemmel bir insan bile olsa onu da hırsız olarak gösterecekler bu medya. İşte Ahmet Hakanların yönettiği bu medya ya da Erdal Şafak'ın yönettiği bu medya. Şimdi bundan sonra ne yapılacak bilmiyoruz tabii, Sabah gazetesinde neler olacak hep beraber göreceğiz. Berat Albayrak'tan sonra babası da istifa etti AKP'den. Berat Albayrak AKP'den istifa etti mi bilmiyorum ama Sedat Albayrak'ın AKP'den istifa ettiği söyleniyor. Doğru mudur? Bilmiyorum. Sabah gazetesinde Berat Albayrak'ın babası ve Serhat Albayrak'ın babası Sadık Albayrak için, ki benim penceremden bakarsak Sadık Bey güzel adamdır, düzgün adamdır. Gerçekten bunu size bütün samimiyetimle söylüyorum. Sadık Albayrak düzgün adamdır. Efendim görüşlerimiz Galatasaraylılık hariç birbirine uymaz. Trabzonludur ama mükemmel bir Galatasaraylıdır Sadık Albayrak. İyi gazetecidir, iyi düşünürdür, kalemi iyidir, güçlüdür, okutur kendisini. Kendi ideolojik penceresinden tutarlı yazıları vardır, tutarlı fikirleri vardır Sadık Albayrak'ın. Ve bu özellikleri bilinerek Sabah gazetesinde, ama tabii bu özelliklerinden dolayı değil, gazete CEO'sunun yani Serhat Albayrak'ın babası olduğu için, bir zamanların enerji sonradan Maliye Bakanı olan Berat Albayrak'ın da babası olduğu için o gazetede Sadık abimiz, en yakışıklı gazeteci abimiz, en şık giyinen abimiz, mükemmel abimiz diyenler şimdi Berat Albayrak'ın bakanlıktan istifasından, Sadık Albayrak'ın AKP'den istifasından sonra bakalım neler yazacaklar. Bakalım Berat Bey için iyi şeyler yazabilecekler mi? Sadık Bey için o eskiden yazdıkları güzel yazıları, övgüleri, yaptıkları yalakalıkları devam ettirebilecekler mi? Merakla bekliyorum şimdi ben o Sabah gazetesi yalaka yazarlarını. Neden? Çünkü Sadık Albayrak'ı övseler yine, Berat Albayrak'ı savunsalar Tayyip Bey'i kızdıracaklar. Süleyman Soylu'yu öfkeden deliye çevirtecekler. Övmeseler yukarıda Serhat var.
Henüz daha işin başında Serhat Albayrak. Gönderilmedi. Gönderilir mi? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ali Babacan'la Ahmet Davutoğlu örneği ortada duruyor. Tayyip Bey'in ne yapacağını bilemiyoruz canlarım benim. Ya bunları sonra öğreneceğiz. Neyse geçelim başka konulara. Nelerin olacağını bilebilmek kehanete girer. Ben kahin değilim. Ama şu kadarını biliyorum. Bu ekonomi, bu kadrolarla, bu zihniyetle Recep Tayyip Erdoğan orada oturduğu sürece değişmez. Sevgili dostlarımızın kimileri benim bu söylediklerime karşı çıkıyorlar. Dün gece anlatmaya çalıştığım gibi. Ben bu konuda kararlıyım. Kararlıyım çünkü aynı ve örneği bir kez daha vereceğim. Koç grubunun başından Ömer Koç'u alın, yerine mesela Alaaddin Çakıcı'yı getirin bakalım, Koç grubu aynı Koç grubu olabilir mi? Olabilir mi? Ya çok önemli bunlar. Yani kimileri insanı çok değersiz buluyor. Recep Tayyip Erdoğan başarılı olsaydı Türkiye'de bu sistemi suçlayan çıkacak mıydı? Bakanları suçlayan çıkacak mıydı? Hayır, çıkmayacaktı. Şimdi ne yapacağız? Sistemi mi suçlayacağız? Canlarım benim. Siz en güzelini bilirsiniz güzellerim. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın.